Bu deprem bize aslında neyi gösterdi biliyor musunuz? Rantın, menfaatin ve paranın değil de ahlakın ve vicdanın ne kadar değerli olduğunu gösterdi. Çünkü herkesin son zamanlarda baktığımızda rant, menfaat ve paranın herkesin ön planda tuttuğu bir zamanda işte bu yaşanan doğal afetle aslında ahlaklı müteahhitlerin, ahlaklı devlet yöneticilerinin ve vicdanlı müteahhitlerin ve vicdanlı devlet yöneticilerinin ne kadar değerli olduğunu bize gösterdi. Neticede çok büyük kayıplar oldu, çok büyük canlar gitti. Yani bir daha umarım bu tip şeyler yaşanmaz. Biz bunları yaşıyoruz Türkiye olarak çünkü deprem coğrafyasındayız ama çabuk unutuyoruz. Maalesef sonra tekrar hayatımıza aynen kaldığımız yerden
Ki unutmasaydık 99 depreminden sonra çok başka işler yapardık bu.
gördük, hiçbir şey değişmemiş.
Değişmemiş değil mi?
Yani maalesef değişmemiş. Şimdi bunun ekonomik boyutuna gelince zaten Türkiye içinde bulunduğu ortamda ciddi bir ekonomik krizdeydi. O yüzden de bu deprem tabii ki çok büyük bir ekonomik sıkıntı daha yaratacak. Çünkü oranın inşası, oranın harfiyatının kaldırılması, oraların tekrar baştan inşa edilmesi çok büyük rakamlar. Ve yani 50 milyarla 100 milyar dolar arasında bir maliyet çıkaracak. Zaten içinde bulunduğumuz ekonomik şartlar da çok iyi gitmiyordu maalesef.
Hı hı.
Bunu yaşıyoruz. Yani enflasyonist bir ortamdaydık. Ve bu tabii bunun hepimiz acısını yaşayacağız.
Yani pazardaki domatesin, biberin fiyatının artmasının ötesinde alakasız yerlerde de karşımıza bu ekonomik tablo çıkaracak, değil mi?
Tabii tabii tabii. Zaten ülkemizde depremden önce de bir barınma sorunu yaşanıyordu farkındaysanız. Yani bu o kadar büyük bir yerlere geldi ki bugün Ataşehir'de, İstanbul'da bugün kiralık ev bulmak çok büyük maliyet haline gelmişti.
Ki zaten böyle bir sorunumuz vardı.
Tabii tabii çok büyük bir sorunumuz vardı.
Fiyatlar bir anda yükselmişti.
Yani ev fiyatlarını zaten artık ulaşmak mümkün değildi. Hani kazançların, gelirin artmadığı ortamda ev fiyatlarının 3'e 4'e katlaması. Onun yanında da hadi ev alamıyoruz, ev almayı unuttuk ama barınma sorunu Türkiye'de hiçbir zaman bu kadar şiddetli olmamıştı. Bir de tabii üzerine bu deprem felaketi geldiği zaman orada 13 milyon tane vatandaşımız, 15 milyon yakın vatandaşımızın barınma sorunu bunun üzerine eklendi. Ve gerçekten son zamanlarda aldığımız dış göçlerde Türkiye nüfusunu bayağı değiştirdi. Onun dışında aynı zamanda zaten yabancıya satışın, gayrimenkul satışında aktif bir şekilde gittiğini düşünürsek, hala deprem olduktan sonra bile hükümetin bunu durdurma aklına gelmediğine ben hayretle bakıyorum. Yani deprem olmuş, kendi vatandaş 13 milyon 15 milyon vatandaşın barınma sorunu var. Bunlar ev arıyor ve bunun üzerine manşet atıp yabancıya konut satışı %82'lere ulaştı. Yabancıya konut satışı şu rekor kırıyor gibi manşetleri ben bakınca utanıyorum şahsen.
Milli güreşçinin banka yönetim kuruluna geldiği, iyi ok atanın teknoloji daire başkanı yapıldığı, ilahiyatçının AFAD'ın başına geldiği bir ortamdan bahsediyoruz. Artık aklın, mantığın kaybolduğu, tamamen biat kültürüyle benim adamım olsun, benden olsun, ne olduğu önemli değil. Deneyimi, bilgisi, liyakat diyorlar da biraz da onu açmak istiyorum. Bazen bana diyorlar liyakat ne başkanım diyorlar.
Evet.
Yani eğitimi, bilgisi, deneyimi olan kişilerin ilgili iş kollarına gelmesi. Mesela ben 25 yıllık finans sektöründeyim. Beni AFAD'ın başına getirseniz ben ne yaparım? Bizim genel başkanımız bu şansını Türkiye'ye hizmet, Türkiye'nin kredibilitesini arttırmak için uğraşıyor. Yani çünkü şu var, biz genel başkanımızın bir açıklaması vardı. Biz hele bu depremden sonra iç ve dış kaynak bulmak zorundayız. İç kaynağımızla biz bir şey yapamayız. Bugün Merkez Bankası'nın net rezervleri swap dahil 21 milyar dolar. Bizim Ocak ayı dış ticaret açığımız 14 milyar dolar. Şubat ayı 12 milyar dolar. Yani para bizim şeyimizi karşılamıyor.
İki ayımızı karşılamıyor.
Karşılamıyor, yetmiyor. Genel başkanımızın şeyi var, dış kaynak bulmalıyız. Dış kaynak da tabii ki yabancılar bunları hepsini izleyecek yani. Bir finans kurumunun başına liyakatlı, tecrübeli, deneyimli para fonu yönetebilecek kişi.
Şeyi takip etmişsinizdir, ekonomiden geldiğiniz için. Sayın Kılıçdaroğlu açıklandıktan sonra Türkiye'nin kredi notu ile ilgili bir artışlar olduğunu takip etmişsinizdir.
Risk primimiz düştü.
Risk primimiz düşmüş.
Bunu genel başkanımız demişti ama aylar önce. Eğer dedi biz o mesajı verirsek Türkiye'de risk azalacak. Yani bir CDS primi düşecek. Düştü. Artı ne dedi genel başkanımız? Eğer biz iktidara da gelirsek Türkiye rahatlayacak. Çünkü Mesut Bey, dünyada çok büyük para var, dolaşıyor, yer arıyor. Ve bakıldığı zaman bizim ülkemiz aslında bu parayı çekmek için güzel bir potansiyel. Ama kimse ülkemize güvenip parasını getirmiyor. Bugün kendi vatandaşımız ülkesine güvenip parasını sisteme sokmuyor. Herkes yastık altında altına ve dolara çevirmiş vaziyette parasını tutuyor. Niye? Çünkü güvenmiyor. Yarın şimdi güreşçinin banka yönetim kurulunda olduğu bankaya ben güvenir miyim? Yani liyakatlı kişilerin, deneyimli kişilerin yönettiği kurumlara güvenilir.
Ataşehir'de durum nasıl Deva Partisi için?
Valla aslında sizin dediğiniz gibi Ataşehir farklı bir ilçe. Yani dışarıdan bakıldığı zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin hakim olduğu bir ilçe gibi görünmesine rağmen genel seçimlerde AK Parti'nin, yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı bir ilçemiz. Ve çok kıl payı hep oluyor bu şeyler, sonuçlar.
Hı hı.
Dolayısıyla Ataşehir ilçenin 17 tane mahallesi var. Bir mahallemizde milyon dolarlık gayrimenkuller ve yaşantı varken mesela Türkiye'de, pardon İstanbul'da ikinci golf sahası Ataşehir'de.
Değil mi?
Bu Ataşehir bu anlamda da önemli ama hala Ataşehir'de imarını tamamlayamamış, hala altyapısı eksik ilçe, mahallelerimiz de var. Yani aslında Ataşehir bir Türkiye mozaiği diye diyorum ben. Genel Başkanımız Ataşehir'e gelince de demiştim. Yani Ataşehir uzun binalar, iş merkezleri, gökdelenler, pahalı evler değil. Ataşehir bugün hala gecekondunun da hakim olduğu ama milyon dolarlık gökdelenlerin de hakim olduğu bir ilçemiz.
Ben şu örneği veriyorum. Bir yerin aidatı bir yandaki evin bir aylık geliri.
Çok doğru, çok doğru. Yani bir mahallemizde yaşayan golf kulübünün golf sahasının genişletilmesini isterken <laughs> öbür mahallemizde yaşayan şu kanalizasyon sorunumuzu giderin şeklinde talepleri oluyor. Dolayısıyla biz de Ataşehir'de 17 mahalleye tek bir politika geliştiremezsiniz bu bahsettiğim nedenlerden dolayı. 17 mahalle, her mahalle farklı politikalarla gittik. Oradaki muhtarlarımızı biz çok iyi değerlendirdik. Onlarla iletişimimizi çok iyi sağladık. Hatta genel başkanımızla muhtarlarımızı bile bir araya getirdik. Onlarla genel başkanımız bayağı bir iki saate yakın mesai harcadı. Onları dinledi. Ve her mahalle özelinde biz eylem planları açıkladık.